Videoyun herkese tekrar merhaba. Merhaba. Bayağıdır.
<laughs> Evet.
Bayağıdır Minecraft yapmamıştık.
Bayağıdır yapmadık. Bayağıdır birlikte bir şey yapmadık hatta.
Evet, çünkü ilk sen hasta oldun, sonra ben hasta oldum.
Sonra vefatlar. Sonra daha doğrusu vakit bulamadık ki birlikte.
Vefatlar.
Yine hasta olmadan önceki.
E işte ben, ben as evet hastalığından öncesinde de hani çok yoğun bir haftaya girmiştik, Allah'tan bitirdik.
Aynen. Artık.
Şimdi ilk önce sur- survival yapalım bence ya. Direkt.
Ne kaldı ki geriye? Bir dakika. Oha, oha bir dakika.
Survival Puzzle Boss Battle.
Yarısını bitirmişiz lan.
Evet evet. Bak, Labyrinthine, Survival, Puzzle, Boss Battle. Hangisi seç? Sen seç.
Labyrinthian'dan bir kurtulalım mı ya?
Tamam, hadi gidelim.
Zaten o nasıl bir survival kalıyor?
Benim hasta olmayı bak anlatayım. Şimdi arkadaşıma gittim abi. Arkadaşım askerden bir, bir, bir haftalığına dönmüş. Ee, gibi.
Ha, izin mi?
Ee, izin gibi. Bu ne?
What? Yukarıda bir şey var. Labyrinthine iki. Al. İstersen sen al kitabı oku. Oku al.
Kitap nerede?
Al.
Ha. Sen şey al. Health Potion var.
Alıyorum.
Labyrinth'in La Al al.
Strength, strength'leri alıyorum.
Labyrinth'in branch'ine hoş geldiniz. Ee, dört tane kuru kafayı bulmanız lazım branchlerde. Ee, bir kuru kafa toplarınızı geri yönlemek için ee, geri gö- geri gönderme, geri getirmen ve starting point of the labyrinth'e yerleştirmen lazım. Doğru bloğa yerleştirmen lazım. Ee, Return to hub button sadece maze'in içinde var.
Ha, yani dönemiyoruz bile yani.
Ee, çıkışı ee,
Ya dönmek istersek de bye bye diyorlar.
kaybolma diyor kısaca.
Ya bir dakika, ben burada diğerlerine basacağım.
Ben de basacağım.
Hiçbir işe yaramıyor.
Bu ne? Okey, hack.
Okay. Aa evet, aşağıda bir oyun eklendi şu anda.
Ee, tamam, neyse iniyorum.
Yine abi daha.
Neyse abi, şeyi anlatıyorum. Bir, iki, e, e, dur, acquire markers.
E ne olmuş? Askerdeyken hastalığını mı getirmiş yanına?
Ne oluyor lan? Ha.
Aa güzel.
Al al al. Marker. Şey.
Daha fazla veriyor mu? Of.
Yön verecek abi.
Abi dur, üstünde durunca.
Anladın mı? Kaybolacağız yine.
Abi bakar mısın? Üstünde durunca sadece atıyor. Sadece bazen.
Şimdi. Tam tam biliyorum, gel. Şimdi.
Şu an iki buçuk stack.
Gel.
Of koşuyorum.
Şuraya.
Of of speed.
Bak, sağa koyuyorum abi sadece. Tamam.
Hmm.
Gittiğimiz yönlerin sağına koyuyorum.
Okey. Ben de gideyim mi başka yönden?
Ee, git ama sağa koy sadece. Kılıç var burada. Gel bir tane kılıç al bence. İki tane iki tane kılıç al.
Dur geliyorum. Ha bittim burada yol.
Tamam, geri dönersek buyurdan ikisini de al, ikisini de al.
Bir tane mi? İki, iki tane alıyorum.
Ha neyse işte şeyden gittim, arkadaşıma gittim. Abi adam ölmüş askerde resmen. Hastalıktan geberiyor. Hani akciğeri orada bırakıp hafif hafifletmiş gelmiş.
Anladım. Anladım.
Gerek yok diye.
Yazık, o üzmüş.
Ondan sonra neyse hadi geldi. Ee, abi gittim işte e, oturuyoruz, FIFA falan oynuyoruz. <clears throat>
Sonra senin suratına hapşurdu değil mi?
Hayır abi, sadece oyun oynuyoruz. Hiçbir şey de yapmadık.
Anladım.
Abi bir anda
Plaguing mi oynuyordunuz?
ah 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 ah.
<laughs> Aha zombi var burada. Zombi ne? Oha burada sürü var.
Aa, Enderman falan da var benim burada. Ne?
Ben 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 başka bir yönden ilerliyorum o zaman.
Neyse şey yapıyorum abi, ölüyorum, vefat ediyorum ben. Bir baktım tam eve gitmeye başlayacağım. Lan boğazım ağrıyor.
Ben bir yere geldim bu arada. Ha.
Okey.
Boğazım ağrımaya başladı abi. Ev sabah bir kalktım, boğaz yok bende.
Of abi benim de hikayem seninkisi kadar bence dramatik ya. Abi şöyle oldu. Orkun'a Orkun'a gittim. Kalacaktım ama uçağı Sabiha'da sabah beş buçukta kalkacaktı. Ben de kalkacaktım. Ondan sonra akşam bir tanıdığı biriyle buluşmak için beni de dışarı çıkardı. Topluca acı çektik. Sonra iş böyle olduktan sonra eve döndüm. Geç oldu, uyuyamadım. beş altıda sabah eve geldim ama böyle sabah eve dönerken fark ettim gidiyorum ben. Bir de o gün hatırlıyorsun çok yoğundum, bir şeyler almam falan gerekiyordu. Allah'ım nasıl koşturmacı. Bir dakika, burada bir şey var bu arada. Dört tane wool var. Ben hikaye anlatayım derken wool diyorum. Ee, blok var. Skeleton diyor. Creeper diyor.
Skeleton önemli. Ha sen abi sen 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 başa dönmüşsün abi, farkında değilsin.
Wither Skeleton diyor. Bir de zombi diyor. Abi evet.
<laughs>
Abi kafama sıçayım. Abi ben ben dahiyane. Ya bu arada teknoloji neden bana düşman Batu?
Sen seni beyin
F P S'm düşüyor Minecraft'ta.
<clears throat> abi
Çünkü RAM vermedim büyük ihtimal.
evet, büyük ihtimal RAM vermedin. Abi
Çıkıp gelsem bir RAM mi versem? Acaba?
verme ya, ver. RAM, RAM ya, RAM lazım abi. RAM sana da lazım, bana da lazım.
Ve şu anda bir an hızlandı abi. Duydu oyun.
Bir site var, bir site varmış biliyor musun? Çok güzel bir site. Download more RAM.
O ne abi?
RAM indirebiliyorsun.
What?
Biliyor musun o siteyi?
Hayır abi.
Abi bilmiyor musun?
Hayır bilmiyorum.
İnternet internetten daha eski bir site abi o.
Aa, <laughs> bilmiyorum abi.
Abi çok çok güzel bir site ya.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Bu arada sen bulamadın galiba bir şey. Başım buldun.
Ee, ben başı buldum gibi ya, dönüyorum. İşaretliyorum en azından her tarafı.
Abi sağ işaretlemekten yoruldum artık.
Dönerken de sol işaretle ha. Oradan döndüğünü belirtmek için. Ama öküz gibi adam kesiyorum yani, o da bir şey.
Abi vallahi şu an şu ana kadarki yolda. Abi ben ben kimseyi kesmedim de bak bir tane örümcek piç tepede duruyor. Altta da oha baitleyecek dedim de uf üstüne var ya tam bir dalyan gibi sıçradı gerizekalı. Creeper sen de gel kardeşim.
Aa, ben gidip
Gel patla. Patla zaten var ya iç mimarların kabussun Creeper ya.
ben ben kat değiştiriyorum abi şu anda.
O ne abi?
Alt kata gidiyorum.
Abi ben şu anda tam karanlıkta gidiyorum. Ben şu anda YOLO yaptım ha.
Ben ben de ben şu anda sarıya indim. Sarı ne bilmiyorum. Sarıdayım.
S- Sarı ne abi?
Abi bilmiyorum. Sarı.
Abi ben şu anda ağır sıçtım.
Ha, level'lar var oğlum. Sarı, kırmızı bilmem ne. Sarı sana çok yakışıyor ama Berk, bu arada haberin olsun.
Ya bana kırmızı çok yakışıyor.
Kırmızı mıydı lan o?
Hande abla, Han, Hande ablamıza lütfen respect.
Güzel. O, o, o. Oradan sonra kadın delirdi o şarkıdan sonra.
Aynen ya ben çıkıyorum abi oyundan.
Abi niye?
Rage'ledim.
What?
Şey çünkü.
Abi be, abi benim kurtum var.
RAM vereceğim. Se- seni seni yalnız bıraktım abi.
Abi kurtum var.
Ne yaptın?
Kuçu. Kuçu buldum. Kuçu buldum.
Aa lan hoparlörden sesin geliyormuş oğlum.
Abi kuçu buldum. Abi abi I have kuçu.
Dur birazcık kısayım bari. Sen kuçusun da ben ne yapayım? Bir dakika.
Sana da kuçum var.
Bana bana kuçum var mı?
Var abi, sana da kuçum var.
Abi neden neden bir gigabayt RAM veriyorsun? Allah aşkına RAM'dan bol bir şey yok bilgisayarda. dört verdim. sekiz verdim lan.
dört var abi. Ha, sende on altı var değil mi?
sekiz verdim.
sekiz var. Acıma.
sekiz verdim diye. Oha. Abi. Abi bu ne? In- Invalid maximum heap size. Abi are you ciddi?
Lel RAM RAM'den çöktü. Tamam, dört ver.
Abi are you ciddi?
dört ver. A abi a, a.
Abi dörtte de çöktü. Abi bilgisayar kaç görüyor şu anda?
Tam da Java'nın altmış dört bit mi senin?
Olması lazım.
Sen restart, sen sildikten sonra hiç Minecraft yükledin mi format attıktan sonra?
Nasıl yani?
Minecraft oynadın mı adam akıllı? Format attıktan sonra.
Oynadım.
Emin değilim yani, altmış dört bit Java yoktur çok büyük ihtimalle sende.
Olmayabilir ya. Ben birden yol alıyorum şu anda. Ama üç vereyim o zaman ya.
üç ver, aynen üç ver.
Dur. Dur Minecraft daha açılma. Açılma daha seninle hesaplaşacağız. Ben de dedim orada hazır kurt yaptın.
Ölüyor musun zombi?
Vakit geçir diye böyle sana. Ya zaten yalnız değilsin diye güvendim yani.
Dur köpek. Saldır kurt.
<laughs> Atıl.
Oturdu abi.
Oturdu mu?
Oturdu. Abi saldırmıyor. Tam bir spastik çıktı. Tam saldırıyor. Akıllandı.
Abi yok üçü de vermiyor ya.
Gangbang yaptık abi köpekle beraber. <clears throat> Nereden veriyorsun abi sen?
Abi direkt şey var ya. J V M Arguments'ten veriyorum.
Ha tamam, oradan veriyorsun, doğru.
Arguments'i veremedim ama. iki vereyim bari yalvarırım yani. Bak iki, iki çok değil. Ay, başlayacağım senin ikine ha. Veriyorum bire. Umurumda değilsin. Umurumda değilsin. Ne kadar kasılırsan kasıl umurumda değilsin Minecraft.
Abi ne abi tiksindim.
Seni ciddiye almıyorum Minecraft.
La, labirentten tiksindim şu anda.
Ya ben de tiksindim abi. Ne biçim boktan bir şey öyle ya o. Allah belasını versin öyle şeyin.
Strength attım.
Ya bilmiyorum bu Diversity iki güzeldi abi çok.
Oo, teleport buldum. What the fuck?
Oğlum sen nerelere geldin ya?
Abi hiçbir fikrim yok. Ah ah. Skeleton. Wither Skull. Woo, buldum. Fuck yes. Buldum.
Ben seni ben seni nereden ben seni nereden bulacağım güzelim ya?
Aa, motherfucker yes. Şey abi. Abi. Şey beni bulmayacaksın. Bak ben sarıyı bitirdim. Sarıdaysan sarıya şey yapma. Gelmene gerek yok.
Ha hepsi farklı şey tabii değil mi?
Evet. Abi niye? Ha, koşabiliyorum oh be.
Abi nasıl farklı? Bunların hepsi köşe abi.
Hayır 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 bak. Ee, altındaki wool hangi renk?
Neyin?
Altındaki wool hangi renk? Yani yürüdüğün yol.
Hey, çözdüm.
Anladın?
Ben de hep aynı renk lan.
Tamam işte hangi renk? Onu soruyorum.
Koyu kırmızı ne oğlum, renk körü müsün? Şey mi yapıyorsun?
Oğlum herkes de farklı. Her level'da farklı, anlayamadın hala.
Abi ben bok level'ındayım, daha ilk level'dayım abi. Bak sen kılıcı aldığın yere geldim şimdi.
Hayır hayır. Farklı katlar var işte. Ee, alt katı bulman lazım.
İşte ben daha ilk kattayım zaten.
Tamam. A, ben şu anda mesela kırmızıya iniyorum.
Kırmızı nasıl bir kırmızı? Güzel bir kırmızı mı?
Bildiğin kırmızı abi.
Sana kırmızı çok yakışıyor, kırmızısı mı?
Aynen o harbiden o kırmızı.
Tamam, Hande Yener kırmızısıysa no problem de ben ben şu anda abi karanlığın içine daldım yolo diyerek.
Ben de creeper'lara daldım abi.
Abi önü Abi şu an benim gözüm şaşı oldu. Allah belanızı vere. Uzak durun benden.
Abi abi köpek öldü. Ölmedi. Tamam.
Köpek.
Woo. Al koçu.
on bir dakika lan, splash potion. Bir dakika dur.
Oh, et verdim.
Uf abi string'i aldım. Abi tek atıyorum. Uf abi.
Bence bir saniye.
Abi skeleton skeleton kalmadı. Uf abi. Bir şey diyeceğim de şu an.
Woo. Biri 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 biri. Abi ökü e, şey koş. Koş sadece.
Batu bu arada sana, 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 sana çok güzel bir item buldum.
Koş sadece.
Bu arada koşamıyorum artık.
C T R'ye basıp niye koşamıyorsun? Koş.
Çünkü açım. I am hungry.
E, yemek yok mu?
Öyle bir şey mi var oğlum?
Ha, chestlerden ben yemek falan buldum.
Oğlum ben ne buldum biliyor musun?
Baş.
Takos kılıç anası satayım.
Ben de
Ned Stark'ın ufak kızının hocasıyla çalıştığı kılı, kılıç şeyi yani.
ben Golden Apple buldum abi.
Açıklamayı yapamadım ama.
Anladım anladım ben. Ne ne demek istediğini anladım. Ben Golden Apple buldum.
Ya bir şey diyeceğim bak, bir önceki Diversity'de ben labirentte şanslıydım. Şimdi tamamen of abi anca merdiveni buldum.
Cunupluk abi.
Anca merdiveni buldum.
Hangi merdivendesin? Hangi kata iniyorsun?
Abi gri.
Gri gri aşağı in, aşağı in. Siktir et, aşağı in. Sen kırmızıya in abi. Ben kırmızı ben kırmızı. Aa, ben seni gördüm.
O ben seni gördüm.
Aynen yeşile çıkıyorum ben şu anda.
Ben ne yaptığımızı hala pek anlamıyorum. Abi Enderman siktir git.
Abi şey yapıyorsun işte.
Abi uzaklaş buradan.
Farklı şeyler var. Ee, ya Nether, Nether portalı bulacaksın abi.
Bir dakika ben ters yoldan mı gidiyorum?
Nether portalı bulduğun anda bitiyor oyun.
Ben bir şey yapayım ya.
O Night Vision buldum. Fuck yes. Millet artık izleyenler de görebilecek.
İyisin. İyisin yine kardeşim.
Oh oğlum Night Vision çok güzelmiş. sekiz dakika Night Vision var. Allah. C T R'ye basılı tutarsan ölümüne koşuyorsun. Farkındasın değil mi bu arada?
Acquire markers. Gerek yok. Abi sen burayı sen buraya döşemişsin abi şeyleri.
Al al. E abi gittiğim yerlere döşedim.
Torçları döşemişsin. Canım
Aa, ağırlı durmuyor.
canım yandı, canım yandı.
Batu üzüldüm ya. Bu ne abi?
Abi.
Galiba buldum yolu diyeceğim de.
<clears throat> Şehirleşme. Hangi şeydesin? Abi ben oraya döşediysem orada dolaşma. Bitirmişimdir onu.
Yok abi, ben sadece sağ döşediklerinden gitmeye çalışıyorum.
Hangi şeydesin? Hayır, hangi kattasın? Renkten.
İkinci kattayım abi işte.
Renk renk.
Renk mi? Gri abi işte.
Gri yapmadım, tamam. Gri bitiremem.
Sen gri oğlum yapmışsın her yerin torch.
Hayır ama bulamadım. Şeyini bulamadım.
Ha. Abi beni, beni dövüyorlar.
Ee, nedir şeyini? Abi ben arkamdan zombi ordusu kovalıyor. O kadar hızlı koşuyorum ki. Flash anasını satayım. Gotta go fast.
Ben, ben şu anda iki F P S'de ölümüne koşuyorum. Of abi.
Abi ben instant health buldum.
Bir dakika. Bir dakika.
Aa yes.
Galiba portala yaklaştığımı hissediyorum. Bok yaklaştım. Ay, sikim. Başı verdiler yine ya Batu.
Abi ne oluyor lan? Lan!
Batu yine başı verdiler. Aa, nedir portal?
Abi bir saniye. Tam Nether portal bulduysan gir hemen.
Ben ne diyorum, bu aydınlık. Sen buradan geldin zannediyorum. Ne yaptı şimdi bu? Chest var içinde.
Al abi onu hemen.
Skeleton Skull.
<clears throat> Al onu. <clears throat> Tamam, o katı da bitirdik.
Geri gidiyorum.
Ben yeşildeyim. Kırmızıya inebilirsin. Kırmızıyı yapmadım.
Kırmızıya nereden ineceğim işte, problem o.
Aa, benim şeyleri park, fark, e, takip et. Görürsün az sonra.
Ben şu anda sadece karanlıktan gidiyorum.
Torç koy da abi gittiğin yola en azından şey yap.
Abi tamam, bu katı bitirdik zaten gri. Aa tamam.
Olsun oğlum, hayır yani şey olarak.
Koyarım. Koyarım. Abi ben şu anda oğlum resmen tam kaşara döndü P C, kaşara.
<laughs>
Anlamadım. Ha cidden tost makinesiyle şu anda bir c- seviyeli bir ilişkisi var yani.
Abi bilmiyorum.
Koy,
Abi ben bendeyken o P C düzgün çalışıyordu.
koysam eriyecek. Abi benim teknoloji problemi var. Benim şu an hem telefonumda hem de laptopumda wireless problemi başladı ve şey telefonda üç G'de başladı.
Hacked abi.
Anlamıyorum ya Batu, bilmiyorum yani.
Abi bir aura salgılıyorsun o zaman.
Va- va- var var aynen, bilmiyorum.
Allah! Tamam.
Aa, Bence, bence aura değil de kötü bir hormon salgılıyor herhalde.
He, herhalde o işte aura derken.
Hani şey oluyor ya böyle böcekleri kaçıran hayvanın kokusu falan oluyor böyle salıyor gazmaz.
Ha, anladım.
Ya kısacası biz ona osuruk diyoruz ama.
Gazman diye bir şey.
<laughs>
<laughs> Abi eskiden Gazman diye bir şey vardı. Ben gülüyordum.
Ne?
Gazman'a gülüyordum.
Gazman mı?
Hatırlamıyor musun abi? Hamdi Alkan'ın.
Evet abi, dünyanın en kötü şeyiydi bence o.
Abi çok güzeldi ya. Bırak sal. Çocuk şey açısından bak. Şu anda tekrar düşünme. Tekrar ya Aa, buldum.
Ama ben o zaman da öyle düşünüyordum ama eğleniyordum tabii ki yani.
E işte eğleniyorsan güzeldir abi.
Ama yani da, das C G I ya. Abi o, o dayaklar unutulmaz yani.
Okey. Görüşmek üzere. Siktir git Creeper. Creeper'ın gözü.
Ya kardeş ben bir dakika.
Ben ben yeşili bitirdim.
Ben ben ne? Abi sen yeşili bitirdin ben.
Kırmızıya gideceksin abi sen. O kadar zor olmamalı. C T R'ye basılı tutup öküz gibi koşsana oğlum. Speedy Gonzales.
Abi şu anda neler çektiğimi bilsem Batu.
Be Speedy Berk. B Gonzales. Be Speedy.
Abi indim aşağıya. Abi ölmeyeceğim.
Merdivenden niye aşağı inemiyorum? Ah, inebiliyorum. Hangi kat demiştin? Sarıdayım şu anda.
Aa, sarıyı bitirdim. Kırmızı.
Aa, oradan direkt aşağısı varmış. Kırmızıda mı arayacağız?
Kırmızı da arayacaksın.
Sen neredesin?
Aa, mavimsi de bir mavimsi bir şeydeyim. Galiba ha.
Orayı yaptın mı?
Tamam tamam tamam. Sadece kırmızı kaldı. Okey.
Ben direkt karanlıktan gidiyorum. Hiç boka yaramadı gitmem.
Sadece kırmızı kaldı. Geliyorum ben.
Bak yere koyduğum torçu görürsen oradan gitme. Gidersen abi piçlik var burada. Hoş değil.
Ben şimdi alt kata inişi bulmaya çalışıyorum.
Se
Tam buldum.
Şimdi bu kadar karanlığın içinde bir tane ışık bulsam ne kadar sevinirim biliyor musun Batu? Ya bu örümcek var ya, nasıl düz duvara tırmanıyor buna.
Ne kadar? Hangi şey geldin bir dakika, kırmızıya mı geliyorduk?
Ku- ku- evet kuru incir mi yedirmişler, ne yapmışlar, çerez mi yedirmişler anlamadım.
Tamam geldim.
Böyle bir örümcek görmedim kardeşim.
Geldim abi. Geldim. Neredesin?
Ben nice, nice örümcek tanıdım yani, böyle böyle goloş değil ya.
Neredesin abi?
Ben karanlıklardayım Batu.
Abi ben sana gel night vision şey vereyim. Gözüm başına aydınlansın.
Ben, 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 ben şu anda karanlığa hükmediyorum.
Ha diyorsun ki ben beynim.
Ben ben bir şeyim abi, evet.
Ben, ben, ben karanlıkta doğdum. Sen ki adapte oldun amk.
Abi abi Enderman bacak kasmış.
<clears throat> Leg day'e gitmiş abi işte.
Vallahi bilmiyorum.
Neredesin ya? Ha gördüm. Dur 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 dur.
Dur abi dur, ben ben abi yolu buldum.
Dur dur dur. Speedy Gonzales.
Vallahi buldum.
Sakin Speedy. Speedy sakin.
I, I found abi.
Speedy sakin, harbiden buldun ha.
Sen rahat ol ya. Karanlığın içinde bulduğun ışık dünyanın en güzel ışığı çünkü.
Ha, doğru, bende her şey aydınlık.
Oha skeleton.
Bir şey olmadı. Abi şey bu. Fuck it. Fuck it.
Ne?
Abi bende kastı. Lag var.
Abi, abi alamadım. Aldım.
Lel. Aldın mı?
Abi şu anda respawn'ı tıklayamıyorum.
Abi bende lag var. Ölümüne lag var.
Bende de öyle. Creeper head aldım ama.
Aldın mı? Abi creep. Abi skeleton ben de ver gel. Neredesin?
Doğdum.
En başta mı doğdun?
Evet.
Tamam orada kal. Orada kal. Geliyorum.
Kafaları koyuyorum üstüne.
Koy. Ama koyma e, yere koyma. Düzgün yere koyman lazım. Oku üzerindekileri. Üzerine gece okuyabiliyorsun.
Tamam tamam.
Ben de geliyorum şu anda. Merdiveni bulmam lazım.
Gel ölsene sen de.
Gerçi evet ya. Vur vur. Ağzım burnumu sikim benim. Ağzım burnum.
Zaten ağzın burnun gitmiş durumda.
Of. Elime verdiler.
Geçmiş olsun kardeşim.
Aa, zombi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Wither. Bup.
Abi, V-Sync dünyanın en... Abi bitti mi?
Bitti. V-Sync güzel bir şey oldu.
Bayağı güzel bir şeymiş.
Bitti. Oh. Labirent hızlıydı ya.
Bir dakika, burada ben nereden görebilirim şeyimi?
Neyine?
Yok abi. Demiyor bu.
Yay!
Normalde uyarıyordu çünkü otuz iki bit altmış dört bit diye. Minecraft.
Far alınca far al. Şeyi. Aa, video settings, uh, render distance far.
Render distance mı? Far değil abi, chunks olarak ayarlayabilir.
Tamam işte. Aa, o zaman um,
Allah umursamadı abi.
bilemiyorum.
Umursamadı.
Tamam neyse. <clears throat> Bunu bitirdik. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere çünkü survival gibi upuzun bir şey olacak. Bu kısa oldu.
Aynen. Acı çekeceğiz.
Aynen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.